Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın. Ah, gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin. Sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın. Ah, gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin. Sen benim şarkılarımsın.
Tarif edilmeyecek bir şeydir sevgi. İmanla, akılla orantılı olarak insanı muazzam heyecana sürükleyen, muazzam bir zevk, tarif edilemeyen, dehşetli bir zevk, sonsuza açılan bir zevk. Ama Allah'ın varlığını tecelli olarak görürse kul, Allah'ın varlığını tecelli olarak görürse, onun dışında sevgi diye bir şey yoktur.